Yeşilim, yeşilim, yeşilim aman. Yeşil yaprak altında üşürüm aman.
Yeşilim, yeşilim, yeşilim aman.
Yeşilim, yeşilim, yeşilim aman. Yeşil yaprak altında üşürüm aman.
Mesela kaçan var mı kocaya, kocasına? Kaçarak giden.
Kaçarak bak, o karşıdaki var.
Anlat bacım rahatla. Nasıl oldu?
Ya bizimki de severekten oldu.
Pis adam kaçırdı mı seni?
Kaçırdı, evet, kaçtık yani.
Nasıl oldu anlat bana. Önce sevdin.
Ya o zaman tabii ki sevdim.
İstedi vermediler mi?
İstediler, vermedi babam.
Niye vermedi?
Vermedi işte, vermeyince biz de istiyorduk. Kaçtık. Babam benim o konuda karşıydı yani sevmeye.
Nemrut mu baba biraz?
Ha, değil, babam çok iyidir, çok severim.
Firavun baba.
Değil. <laughs> Değil, değil. Ama işte eski yani Mithat.
Eşinizin adı ne? Mithat abi de helal olsun, nasıl aldı kaçırdı seni koçum benim.
Evet. İzmit'ten geldim bir de.
İzmit'te. Nasıl kaçtınız? Kaçmayı bir anlatsana. Kurban olurum Canan abla.
Taraklılıyım ama İzmit'te oturuyordum.
Hayır hayır. İzmit'ten kaçırdı seni.
Tabii İzmit'ten tekrar buraya memleketime geldim.
Nasıl planı nasıl yaptı? Kesin planı sen yapmışsındır. Sen kaçırdın, adamın üstüne attın. Benim Mithat abim yapmaz öyle şeyler.
Yok, o kaçırdı beni.
Canım. Gel. Arabayı tuttum. Gel, gelmiyor mu? Ya gel kaçıracağım seni. Böyle mi kaçırdı?
<laughs> Yok, değil.
Ne tuttu, neyle kaçırdı?
Arabayla tabii ki. <laughs> Evet.
Sonuçta eşekle de gelse o kapıdan alırdı seni.
Ya, <laughs> çünkü
Yani katırla da gelse üstüne atlasa Canan'ım gel dese gitmez miydin Canan abla?
sevgi var tabii ki.
Bak benim hanımım eşekle geldi aldı götürdü beni.
<laughs> Sizinki de güzel.
Gerçekten. Bak gerçekten ben kaçarak gittim eşime.
Sizinki de güzel.
Beni kaçırdı.
Öyle mi? Ne güzel. Helal olsun eşinize.
Bana dedi.
Hep erkekler kaçırır sizin de.
Ben şimdi şaka yapıyorum zannediyorsunuz, gülüyorsunuz ama beni hanımım kaçırdı. Vallahi bak çocuğumun annesi. Ha, yürümedi, ayrıldık ama beni o kaçırdı. Bana dedi ki Canan abla. Dedi bak dedi. Ben dedi öyle böyle dedi. Biz dedi kesin dedi sen dedi ipsiz sapsızın tekisin dedi. Serserisin dedi. Ben çok evet yok öyleyim, ipsiz sapsız tekse serserinin tekiydim.
Estağfurullah. Ne demek? <laughs>
Ben öyle sokaklarda takılan bir çocuktum. Hanımım bana dedi ki gel dedi adam gibi yuvamızı kurak dedi. Sen beni kaçır. Ben dedim bende para yok. Bende var dedi. Parayı da o verdi.
Oo, çok güzel.
Şimdi böyle yakışıklı çocuğu bulmuş, parayı da bastırdı, kaçırdı.
Çok güzel.
Sonra ben elimi açmadım, elimin içine altınımı da koydu.
Oo, maşallah.
Tabii. Erkek evi naz evi. Ben çok nazlıydım. Ben çok nazlıydım. Karıma çok naz yaptım ben.
İyi yapmışsınız.
Nikahı bastı bana, aldı beni.
İyi olmuş.
Sonra ben iç güveysi gittim. <laughs> Şaka diyorum tabii. Çok teşekkür ediyorum herkese. Bizi ağırladınız. Allah razı olsun.
Yatak odaları, yemek odaları, oturma grupları, plazma üniteleri yılın en süper indirimleriyle evlerinizi dolduruyor. Kilime gelin, çok alın, az ödeyin.
Bahar geldi, açtı çiçekler. Pikniğe gidiyor otomobiller. Yolda petrol ofisine uğramayı unutma. Bonusla %5 akaryakıt bedava.
Bonus üyesi Petrol Ofisi istasyonlarında her 100 liralık akaryakıt harcamasına 5 lira akaryakıt bedava. Harcamadan önce POAŞ yaz 3340'a yolla. Son gün 31 Mayıs.
Şiir gibi kampanya oldu vallahi. Ticari ben kaçtım. Arılara dikkat. Oh!
Lungo nerede? Lungo burada. Başka yerde arama. Keyfi, eğlencesi, lezzeti, dünyanın en çılgın korneti. Milyonlarca bedava. Üstelik 1 lira. Lungo, Ülker Golf'ten.
Nereye yatırsam altını acaba?
Bak nereye, bak nereye.
Şuraya mı yoksa buraya mı?
Altın herkes için değerlidir. Kimileri onu Kuveyt Türk'te daha da değerlendirir. Hem de istedikleri zaman istedikleri yerde. Dünyanın ilk altın veren ATM'si ve 14 farklı ürünüyle altının uzmanı Kuveyt Türk.
Arkadaşlar, Hoşbeş çikolatayla kaplanırsa ne olur? Olay olur. Oldu bile.
İncecik hoşbeşi çikolatayla kapladık, lezzetini katladık. Eti Hoşbeş çikolatalı yaptık.
Çikolata kaplı gofret buysa.
Daha önce yediğimiz neydi? Evet.
Eti Hoşbeş çikolata kaplı gofret.
Başlarsan hiç duramazsın.
Kavurma şenliğinde suyu soğutarak işleri zorlaştırıyoruz. Fairy'yi seçen hanımlar, büyük boy deterjan seçen beylerden 2 kat daha fazla tabak yıkadı.
Fairy 2 kat daha fazla tabak yıkar. Daha soğuk suda bile.
Nasıl böyle kaldı bunlar?
Zamanı durdurarak.
Benimle dalga mı geçiyorsun sen?
Yok baba. Bu mühendislik harikası çekmece zamanı durduruyor. Şu kilidi çekiyorsun, havayla teması azalan sebzeler taptaze kalıyor. Siz bizi hala koruyup kolluyorsunuz ya, biz de sizin emeklerinizi korumaya çalışıyoruz.
Bosch, yaşam için teknoloji.
Ne zaman aldığını hatırlamıyormuş. Bugünden beri eskitememiş. Baktım, hala yeni gibi duruyor.
Petlas, yeni şehir efsanesi.
Uyku alışkanlığınız ve vücut yapınız ne olursa olsun rahatlık ve kaliteli uykuyu Mondi yataklarda bulacaksınız.
Mondi kalbim seni çok çok sevdi.
Oktay Usta'nın tavsiyesi Lüksel Usta Börekçi. Lüksel, pişirmek bizim işimiz.
Demek yumuşacık bir kalbin var.
Tabii.
Yumuşacık bir kalbe kimse karşı koyamaz. Onu kullan. Kalbinde yumuşacık karamel sosu saklı, çikolata ve fındık parçalı yeni Cornetto in Love karamel. İçindeki yumuşacık kalbi keşfet.
Abicim bu Eti Kombo'nun bisküvisini çikolataya nasıl bandırmışlar ya?
Eti bisküvisini gerçek çikolataya bandırdık. Üstünü çıtır lezzetle kaplayıp Eti Kombo'yu yaptık. Yeni Eti Combo, şekli combo, lezzeti combo.
Oktay Usta'nın tavsiyesi Lüksel Usta Börekçi. Lüksel, pişirmek bizim işimiz.
Zeliha, iyi gün ablacığım. Otur otur.
Bir çay içmeden hayatta bırakmam. Vallahi pes.
Olmaz deme, olabilir. İkramın sultanları Dankek çay saatiyle her an her yerde hazır olabilir.
Ah benim sarı papatyam. Afiyet olsun kuzuma benim.
Dankek, kek dünyasında tek.
Bakışlarınızla çekim gücünüzü arttırmak ister misiniz? Avon'dan Super Extend Extreme Maskara. Özel tasarım fırçası ve mıknatıs gibi etki yaratan fiber formülüyle kirpiklerinize ekstra uzun görünüm kazandırır. Avon kataloğu için bizi arayın.
Oktay Usta'nın tavsiyesi Lüksel Usta Börekçi. Lüksel, pişirmek bizim işimiz.
Nutella'nın cam kavanozunun içinde neler var biliyor musun? Karadeniz'in özenle seçilmiş en iyi fındıkları. Yüksek kaliteli nefis süt ve kakao. İşte bu Nutella. Kahvaltının yıldızına yaraşır benzersiz tarif. Nutella, kahvaltının yıldızı.
Daha akıllı abi. Zaten böyle bir cips çıksa çıksa böyle kafalardan çıkardı. Yeni Ruffles Max'la keyfini maxla.
Yağlı ciltler için Vichy'den yeni Normaderm. 6 cilt problemine karşı düzelme sağlayan ilk komple bakım kremi. Güçlü aktif içeriğiyle 7 günde daha sağlıklı bir cilt görünümü. Hassas ciltlerde bile. Yeni Normaderm Vichy'den.
Aa, bu fotoğrafı ne zaman Facebook'a koydunuz? Neyse babacığım, kapa Facebook'u da maçı izleyelim biz.
Beko'yla hem internete girin hem de Avrupa Şampiyonası'nın en parlak gollerini LED TV farkıyla izleyin. Şimdi 80 ekran HD Beko LED TV sadece 990 lira. Beko, dünya markası.
Süper final heyecanı başladı. Nefis bir bacak arası. Araya doğru bırakıyor. Vurursa gol olur. Vurdu ve gol!
1,5 liraya yılın golünü atın. Siz de Turkcell Goller Cep'te full pakete üye olun. Spor Toto Süper Final'deki hiçbir golü kaçırmayın. Anında cebinizden izleyin. Tüm takımların gollerini ve maç özetlerini ister maç anında ister maçtan sonra haftalık sadece 1,5 liraya izlemek için final yazın, 7777'ye gönderin. Turkcell, hayat futbolun coşkusunu paylaşınca güzel.
Evet sevgili seyirciler, şu anda Taraklı Belediye Başkanımız sevgili Taceddin Özkaraman Beyefendi ile beraberiz. Bizi burada çok güzel ağırladı. Çok güzel ve çok misafirperver, çok şeker, çok esprili bir insan. Çok sağ olsun. Ve şimdi başkanımıza burayla ilgili Taraklı'yı biraz bize anlatmasını rica edeceğim. Ayrıca arkamda görmüş olduğunuz bu güzel, çok önemli bir cami. Ne camiydi burası başkanım?
Yunus Paşa, halk arasındaki adıyla da Kurşunlu Cami.
Bu caminin özelliğini anlatır mısınız sevgili seyircilerimize başkanım?
Bu cami 1517 yılında Yavuz Sultan Selim Mısır seferine giderken ordu burada konaklıyor. Vezir-i Azam Yunus Paşa burada bir cami yapılmasını emrediyor. Halk arasındaki adı da Kurşunlu Cami. Kurşunlu Cami denmesinin sebebi de kubbesindeki kurşun kaplamalarla birlikte duvarların içerisindeki kurşunlar. Duvarlar görüyorsunuz kesme taş. O kesme taşlar demir ve kurşun kullanılarak birbirine birleştiriliyor. Dolayısıyla 500 yıl, yaklaşık 500 yıllık bir cami.
Kaç yüz senelik oluyor başkanım? Peki Taraklı hakkında bize biraz bilgi verir misiniz başkanım?
Evet, Taraklı çok eski bir yerleşim yeri. Milattan önce 2000'li yıllara kadar dayanıyor. Yani günümüzden 4000 yıl önce burada insanlar yaşıyor. Fakat en önemli özelliği Taraklı'nın Osmanlı dönemi tarihi dokusunu, mimarisini, sokaklarını, geleneklerini, göreneklerini, el sanatlarını yaşatıyor olması.
Evet, çok güzel evler gördüm.
Yaylamız var, iki tane göletimiz var. Sağlık turizm potansiyeli var, termal su var. Hem kültür hem sağlık hem doğa turizmi açısından önemli potansiyele sahip. Taraklı'yı kuranın, işte bugünkü Safranbolu, geçmişte Medeni Taraklı Bolu'yu kuranların aynı aşiret olduğu ve Taraklı aşireti olduğunu söylüyor ve isminin de buradan geldiği bir bilimsel olarak açıklanıyor.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi bizi çok iyi ağırladınız başkanım.
Estağfurullah, biz de teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, gezdik, tozduk, gördük, eğlendik. Çok güzel bir programın da sonuna geldik. Programı her zaman olduğu gibi bir maniyle, kendi yazdığım bir maniyle kapatmak istiyorum. Eniştem var çok oturaklı, teyzemse bir o kadar meraklı. Gezdim, dozdum dünyayı, alemi, görmedim bu kadar güzel bir taraklı sevgili seyirciler. <laughs> Hoşça kalın sevgili seyirciler.